Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. SimCity Build'de oynuyoruz. Ben bu oyunu arkadaşlar daha önce biraz aynen biraz ilerlemek için, ilerlemiş halimi göstermek için beş seviyeye kadar geldim, durayım dedim. Ondan sonra gördüğünüz gibi biraz ilerledim. Şöyle ürettiklerimizi alalım. Gördüğünüz gibi yeni yerler falan yaptım. Böyle apartmanlarımı yükselttim. Diyor ki üç tane şey diyor yok. Yeni yerler yapmak için buraya vermemiz gerek. elli iki artı diyor. Artı elli iki diyor. Versek mi ki? otuz bir diyor. Sana verelim mesela. Hmm. Hatta artı elli beş kişi gelecek diyor. Neyse iyi büyütürüz, ver. Tamam, burada bir çekiç istiyor. Çekicimizi de verdik. Bayağı büyüdük ya. Gördüğünüz gibi. Bayağı gerçekten büyüdük arkadaşlar. Bu arada şehrimizin isti, ismi İstanbul. Ağlayacağım ya, görünce ağlayasım geliyor. Evet, iki bin dokuz yüz on dokuz kişilik bir şehrimiz var. Hmm. Böyle bir bakalım. Çiftçi pazarı mobil çiftçi pazarı. Konuşamadım. Bakalım nasıl olacak şurası. Bayağı çekiç falan verdik. Çekiç de ödüllerden gelmişti bana. Yapmadım yani. Sen de çivi üret biraz. Yaparken. Bu ne? Para dönüyor. İyi. Vergi o da. Meclisten vergi alıyoruz. Başkan şehrimize... Uy, bir dakika. Baya güzel yaptı. Baksanıza. Şunu en büyük sanıyordum. Çatıların tepesinden bağıracağım. Bizim başkan harika. <laughs> Teşekkür ederim. Ne diyor? Belediye binası için ve vergi topla, vergi topla, vergi Simon'ları kazan. He. iki bin beş yüz kadar mermi şey top mermi toplayacağız. <laughs> Pardon, yanlış dedim. Ee, vergi toplayacağız. Toplayacağız. Biraz demir üretelim. Şişe. Dur, ne yaptı o? Ne?
İyi tamam. Ee, şimdilik yapacağımız hiçbir şey yok. Hmm. Bu şehirle gurur duymasın, gurur duymalısın. Başkan, burayı yapmanın nelere mal olduğunu biliyorsun. Evet. Şimdi biz şerefsizleri barındırmak için burada ben çabalıyorum azıcık. Siz de çabalayın. Yeni ev. Epik binalar yirmi dört seviyede gelecek. Ya da neyse şimdilik yapmayalım, yapmayalım da daha projemiz falan var daha, baksanıza. Daha fazla da yakınlaştım. Mesela bak ben şu beyaz ayı, beyaz arabayı takip edeceğim. Ya da dur, itfaiye nereye gidiyor? E boşu boşuna geziyor bu. İtfaiye. Ne devriye atıyorlar. Polisten fazla devriye geziyor bunlar. Bu şeyler. Hakikaten polisten fazla devriye atıyorlar. Neyse. Bu neymiş? Üzgünüz, bu özellik şu anda size tamam. Şehrimiz güzel bir şehir. Da, oho, işçilik gerek. Ya arkadaşlar bu şehir tam şuna bağlı. İnşa et. Buna bağlı. dört dakika beklememiz gerek. Aa dur dur. Oraya ev yaptık şimdi. Bir tane de durak yangın. Master Cell. Tamam. Merkez kurduk. Bütün param gitti. Neyse vergilerden gelecek zaten yeterince. beş dakika olmuş. Zaten bunu arkadaşlar gösterecek pek fazla yangın güvenliği gerek planı bir şey değil. Ne diyorsun kardeşim, zaten yangın. Yangın çıksa da bir baksak ha. Kaç istiyordu? sekiz bin kişilik. Oho, bizim biraz çalışmamız gerek. Çalışmamız lazım. Lindsay Kulesi. Vergiler. Görev de yapmamız gerek. Bunlar günlük görevler. Diyor ki vergi topla. Hızlı ol.
Ee, ne diyorsun? Ver. Peki. I see webs. I see webs. Seni geliştirmek için tamam. Sen ne istiyorsun? O zaman bize bir, iki tane tahta lazım. Tahta gerek. Kaç istiyordu? Beş tane çivi. Bir çivi yapmak bu kadar mı zor? Bir çivi yapmak bu kadar mı zor? Yapacağın alt üstü bir çivi ya. Hmm. Yani şey geliyormuş. Yarışma merkezi. Ama yeni şeyler. Başkentimiz. Ülke mi amına koyayım? Tövbe tövbe. Ülke başkent, ülkenin ülke olsaydı başkent olurdu ama yani uymamış. İlk bölgeniz gidin yirmi beşe yirmi beşinci seviyeye ulaşacağız. Şimdi etrafa bir bakalım. Bu neymiş şimdi? Bakalım. Neymiş ya? İzleyelim bir.
Are you ready to start shipping some cargo? First, you'll need to unlock the cargo terminal, which takes twenty thousand population. Completing your cargo orders will earn you simoleons, which are really nice to have. You can ship any items that you produce in your commercial zones and in your factories.
He, anladım ya.
Once you've packed up all your cargo,
Arkadaşlar bir şey işe yarıyormuş. Yani diyelim elinde bir şey varsa diğer ülkelere gönderebiliyorsun yani. Amerikanların bize verdiği kargo hizmeti gibi. E benim dört tane çivim var. He, demirimmiş. Oo, bize bir dünya demir gerek. Hop hop hop, demir demir. Demir üretmemiz gerek bol bol. Hem şey de hiç gelmiyor. Fabrika bile yok ki.
Teknotek fabrika, yüksek teknoloji fabrika, standart fabrika, küçük fabrika, seri üretimli fabrika. O seri üretimli fabrika bize gerek. Biraz bize lazım o. De ki su yaşam kaynağı, su kahve yapar. Ben ne yapayım? Ya bu kaç kez baktık zaten ona. Daniel'ın şehrine bakalım. İnan Daniel'ın şehrine. Adam pa kuleyi çalmış. Hırkız. Hırkız şerefsiz. Paris'ten kule çalmış. Adı aklıma gelmedi. Zaten bak bir tane parkım var. Başka neden park yapıyorsun? Akıl var, mantık var. Yani o kirli, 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 kirlilik sağlıyor bu ama sana. Buraya bile ev kurmuş amına koyayım ya. Of. Ama bizimki ufak kaldı ya. Bizimki çok küçük kaldı. <laughs> Üzüldüm. Hayallerim yıkıldı. Gerçekten <laughs> üzüldüm. Ufacık kaldı bizimki ya. Oho! Oha! Yuh! Tahta yapmak bu kadar mı zor? Bunu yaparsak kaç? elli iki kişi geliyor. Bunu yaparsak elli iki kişi geliyor. Aynı şey. Hmm. Hmm. Neyse ver. Gitsin. Hadi bir seviye atlasaydım be. Ama ya. Çiviye daha ihtiyacım var. Hadi. Hayır. İyi iyi. Ee, at, seviye atladım. He. Tamam. Pam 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 pam. Yol.
Ne oluyor aga? Ben yol yaptıracağım. Hah. <laughs> Ne kadar kolay lan. Hakikaten ne kadar kolay. Şuna bak. O bedavadan geliyor. Ee, ondan sonra ne gerekmiş? Yangın. Watch this game. Watch this game. Watch this game. Yangın yeter. Kaç lira istiyor? altı bin yedi yüz. Hayır bir dakika. Hmm. Şimdi ben bunu buraya alsam. Sen aga buraya gelsen. Bak. Ne artistlik yapıyorsun oğlum? Belediye başkanı değil miyim lan ben? İstediğim bir şeyi yapabilirim yani. Sen buraya gel. Tamam mı? Sen iki dakika şuraya. Sen de iki dakika değil, sonsuza dek orada kalacaksın ama neyse. Sen de buraya gel. Elektriğimiz yeter, gerek yok. İtfaiye sen de buraya gel. Tamam. Artık itfaiyemiz bol. Şimdi. O standart fabrika. Ama standart fabrikamız hiç yok. Yok. Sonunda. Sonunda ya. Başka evler geldi abi. Sürekli aynı evlerden sıkıldım ya. Ne kadar? Ya ver ya. altmış kişi getiriyor. Hmm. İki adet çivi gerek. Bir dakika. Heh. Oraya değil. Heh, çivi üret. Bana çivi lazım. Bu evi yapmak gerek. Oo. Kaç kişi getiriyor ki bu? altmış kişi getiriyor. İyi. Az para yet, az para ama. Nüfusu arttırıyor ama Oha, trafiğimize bak. Çok fazla trafik. İtfaiyeler hep yolu kaplıyor. Kardeşim otur oturduğun yerde daha neler gelmişmiş. Gelecekmiş. Kanalizasyon, atık yönetimi, polis, sağlık, kontrol net. Dronlar mı ne alaka? Küçük drone üstü. Üstü. Drone, drone ne alaka? Neyse. Eğitim, ulaşım, sahil, eğlence, dağ, kumar, şehir simgeleri, başkan geçişi. He. Tamamdır. Arkadaşlar isterseniz videoyu burada bitirelim. on altı dakika olmuş. Videoyu beğendiyseniz beğenmemeyi, beğenmediyseniz be beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.